Arkadaşlar merhaba. Bahçedeyiz. Bahar gelmek üzere veya şöyle diyelim. Sanırım bahar gelmiş. Geliyor. Şu arkada bir ham duvarımız var. Şöyle bakalım. Şu fırının olduğu yer beton, biraz betonla yaptık. Arasına derz dolgu yaptık. Harçla. Arkada ham duvar yaptık. Doğal güzel duruyor ama bu boşluklardan kaynaklı işte bir akmalar, çökmeler oluyor. Yine aynı duvarı şurada aşağıda da devam ettiriyoruz. Onu çekeceğim. Bakalım şöyle. Şöyle. Ustamız geldi. Nasıl olmuş? Şöyle bir bakalım. Yaklaşık 25 metre falan. Şöyle de bir manzaramız var. Biz bu duvarı baştan bir taş duvar yapalım diye düşündük. Yani harçla yapalım diye düşündük. Sonra ham kalsın daha doğal olur dedik. Böyle bir ham duvar yaptık. Ustamızın işçiliği iyi. Yaklaşık 20 ton falan taş gitti. Epey bir taş gitti. Güzel de oldu. Şöyle. Ama olmazsa şu üstünü harçla dolduracağız. Daha iyi olacak. Yalnız bu taşın bir handikapı da söz konusu. Ben çok anlamam ama tabii öğrendiğimiz, duyduğumuz suyu emme gücü çok fazlaymış. Çok emiyor. Dolayısıyla kışın <clears throat> donda falan patlama yapıyor. Ustaların tabiriyle kara taş olsa bu sıkıntı olmaz deniliyor. Böyle güzel bir duvar oldu. Üst kısmını da böyle bir daha düzgün hale getiriyoruz. İnşallah beton da döktüğümüzde daha hoş olacak. Bakalım. Evet. Yani benim hoşuma gitti bu işçilik. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.